Balık yön ver yani. Çok güzel, çok güzel. Sar şimdi, sar yüksel çık buna. Buna kaldırma ama. Üstüne çıksın ama kaldırma. Çok güzel, döndür bu tarafa şimdi. Hayda, bir tane. Bir tarafa. Abi ters geldi.
Bak ya. <laughs> Gene.
Ona göre. Çok güzel, çevir bana doğru. Çok güzel. Ama kaldırman lazım. Kepçe suyunu çekeyim. Heh. Şimdi yön verdim artık. Bir dakika. Çok güzel artık.
Yes. <laughs> Helal. Öldük bittik.
Evet, balık ve e, lambuka ve e, neydi ya? Uğur abi. Uğur.
Koç koç.
Hayatımın balığı.
<laughs>
Oh.
Öldük bittik.
Nefes alsana. Bu kadar olur ya. Ablam çekseydi bu kadar yorulmazdı. Vallahi abi. Vallahi. Öbürünü. Sar, sar, boşluğu sar sen sürekli. Sar oğlum, sar. Sar oğlum. Bak ipini daha çok yavaşmasın.
Sar sar.
Dik kaldırsın kalır var. Kafadan yakalarsa sıkıntı yok. Yorulmuyor abi. Büyük. Balık çeksene.
<laughs> Çıkıyorum.
Böyle balık. İlk defa bu kadar bir tane var. Çok büyük. Bir yan gelse şöyle. Bak kepçe bak.
Ay.
Vay.
Vay vay vay.
elli metre gitti. Şimdi elli metre gitti. Ha, şimdi kepçe.
Hayır. Hayır. Evet, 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 evet. <laughs> Yes.
İşte bu. İşte bu ya.
<laughs>
Çek abi. Çek çek. İşte bu. Ah.
Helal.
Dur. Elinden elinden atlar gider. Dikkat et.
Evet.
Ay maşallah.
Kafasına vuralım, bayıltalım.
Aşkım fotoğraf çeksene. Videoyu sonlandır da.